Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün günlerden cuma ve ben yeni uyandım. Gördüğünüz üzere ve bugün karne alma günü. Birazdan karne alacağız. Ben de karneyi benimle hazırlan çekmek istedim. Saat şu anda 9. Ben işte 10'da falan gideceğim okula. Yani hazırlanmak için bir saatim falan var. Ve çok rahat bir şekilde yeter yani. Şu anda sadece elimi yüzümü yıkayıp geldim ve birlikte hazırlanacağız. İşte saçımızı, makyajımızı yapacağız ve kıyafetimizi giyeceğiz. Ben saçımı akşamdan düzleştirmiştim. Belki düzleştirmem tekrardan. Çünkü gayet iyi durumda şu an. Ama vaktim falan kalırsa da üstünden biraz belki geçerim. Bu şekilde. Havada da biraz güneş var. O yüzden mutluyum. Şimdi ilk önce dişlerimi fırçalamakla başlayacağım. Sonrasında makyajımı yapacağım. Bitti. Dişlerimi fırçaladım. Arkadaşlar şimdi makyaj yapmaya geçiyoruz. Öncelikle kapatıcıdan başlayacağım. Bunu kullanıyorum. Bu şekilde uyguluyorum. Bugün güzel bir makyaj yapmak istiyorum. İnşallah becerebilirim. Evet, bu kadar. Şimdi bu kocaman süngerimle bunu yayacağım. Şimdi kapatıcımı dağıttım ve üstünden böyle bir pudra geçeceğim. Bu şekilde göz altlarımı. Tamamdır. Şimdi gözlerime geçeceğim. Gözlerim için far uygulasam mı bilemedim. Böyle bir far paletim var. Ama şu rengi bence uygulayabiliriz. Bütün göz kapağıma. Açık bir renk. Böyle bir far fırçasıyla bunu tüm göz kapağıma süreceğim şimdi.
Evet, böyle oldu. Sadece bir gölgelik yaptım oraya. Ve güzel oldu bence. Şimdi eyeliner çekeceğim. Ama bunu burada çekemeyeceğim. Aynada çekebiliyorum. Biraz sallayayım. Ben eyelinerımı çekip geleyim. Eyelinerımı çektim arkadaşlar. Bu şekilde oldu. Yani mükemmel olmasa bence gayet güzel. Bunu yapabildiğime şükür. Yine de güzel duruyor bence. Şunu çok beceremedim ama bu güzel oldu. Şimdi kirpiklerimi kıvırtacağım bununla. Evet, kıvırttım bu şekilde. Şimdi maskara süreceğim. Evet, bu da bitti. Şimdi ne yapalım? Allık yapalım biraz. Bitti. Ve artık son şeylere geldik. Rujumu süreceğim ve bitiyor. Onun için de böyle bir dudak kalemi kullanıyorum. Bu renkte.
Şimdi saçlarımdan şu sadece kahküllerimden biraz geçmek istiyorum. Onu da fönle yapacağım. Becerebilirsem. Evet, bence gayet güzel şu an. Oldu yani. Şimdi üstümü değiştireceğim. Size giydiğim kıyafetleri göstereyim önce. Böyle altıma mavi bir pantolon. Bunu giyeceğim. Üstüne de içine beyaz bir crop. Onun üstüne böyle bir kazak. Kombinim böyle. Şimdi o zaman ben giyinip geliyorum. Evet, şimdi giyindim. Böyle oldu. Kombinim bu şekil. Şimdi çıkacağım bir 10 dakikaya. Son hazırlıklar kaldı işte. Takı takacağım, parfüm falan sıkacağım ve sonra çıkıyoruz. Makyajım da ışıkta bu şekilde duruyor. Bence gayet güzel. Şimdi şöyle küçük halka küpe takacağım. Evet, küpelerimi taktım ve parfüm sıkıyorum bunu. Çok güzel kokuyor. Tamamdır. Ojelerim de bu şekilde. Böyle pembe bir oje sürdüm.
<laughs> Ve üstüme mont alacağım. Tüm kombinim bozulacak mont sayesinde. Evet, hazırım. Ablamla birlikte gideceğim bu arada karne almaya. Çıkışta da karne çıkışında arkadaşımla bir yerlere gideriz büyük ihtimal. Yemek falan yeriz. Oraları çekebilir miyim bilmiyorum ama eve gelince karnemi falan göstereceğim size. Makyajım güzel oldu bence ya. Bu arada ben 10 gündür falan çok hastayım. Hala daha tam iyileşemedim. Yani böyle sesim bana değişik geliyor. İnşallah size öyle gelmiyordur. Geçen haftadan beri hastayım ve hala iyileşemedim ama sıkıntı yok. 2 hafta tatile girdik ve yatabiliriz. Bu arada niyeyse uykum yok bugün. O kadar. 2 hafta tatile girdiğim için çok mutluyum. Çünkü sabahları 7'de uyanmaktan artık bana bir şeyler olmuştu. Basmıştı beni yani. Uyanmak istemiyordum. Şimdi her gün 11'de uyanacağım. <laughs> Evet. Şarjım da az. Her karne günü şarjım az oluyor. 57. Şarj aleti alırım belki ama çanta almayacağım. Çünkü taşımak istemiyorum çantayı. Belki montumun cebine koyarım bunu. Şimdi ablamı bekliyorum ve çıkacağız. Krem sürdüm. Şimdi montumu da giydim. Hazırım ve çıkıyoruz. Böyle oldum. Saat de 10 oldu bu arada. Ve şimdi çıkacağız. Bir 15 dakikaya gideriz. Karnemiz zaten 3. ders veriliyormuş. Yani 10'u 20 geçe başlıyor 3. dersinde. Tam yetişmiş olacağız. Böyle. Şimdi arabaya bindik. Ablam şoför. <laughs> Evet, sür bakalım şoför hanım. Götür bizi. Şimdi size şuraya koyacağım. İnşallah düşmezsiniz. Bismillah.
Arkada araba yoktu.
Aa. Yavaş sür.
El freni indirdim bak, başka yapmam gereken bir şey yok. Bayağıdır sürmem ya.
Bir haftadır sürmüyorsun herhalde, değil mi? Bugün dedim ki babama, baba arabayı bırak, ben ablamla gideceğim yarın. Çünkü sabah benim servisim 7.45'te falan geliyor. O saatte gitmek istemedim. Çok erken. Yol mu kapalı? Ne yapıyorlar ki buraya?
Onlar bayağıdır burada.
Ha. Gidiyoruz. Hadi müzik açalım.
Evet, şimdi geldim okuluma. Saat 10'u 10 geçiyor bu arada. Bu şekilde şimdi gireceğim. Ablam da gidecek. Arkadaşlar ben şimdi Karaçayır Parkı'nda kendi başıma oturuyorum. Okuldan çıktım, karnemi aldım. Sonra arkadaşlarımla yemek falan yemeye gittik. Sonra farklı bir arkadaşım bana dedi ki voleybol oynamaya gelir misin? Ben de gelirim dedim. Şimdi arkadaşımı bekliyorum. Bir 15-20 dakikaya gelecek. Kendi başıma oturuyorum. Çok sıkıcı. Sonra onunla birlikte onun arkadaşları varmış. Voleybol oynayacağız. Bir spor salonunda. Öyle. Bana gelir misin dedi. Ben de gelirim dedim yani. Voleybol oynamayı seviyorum zaten. Şimdi arkadaşımı bekliyorum. Oraya gideceğim. Karnem de cebimde. Katlayıp cebime koydum. Çanta almamıştım çünkü. Eve gidince gösteririm zaten ne aldığımı. Bu şekilde şimdi böyle oturuyorum. Arkadaşlar ben eve geldim ve akşam oldu. Şimdi size karnemi göstereceğim. Ne belgesi aldığımı. Karnemi göstermeden önce de bugün size yaşadığım bir olay anlatacağım. Ben şimdi karneden sonra arkadaşlarımla caddede bir AVM var küçük. Oraya yemek yemeye gittik arkadaşlarımla beraber. Ve işte siparişi verdik, oturduk. Yemeğimizin gelmesini bekliyoruz. Tam o sırada ben arkadaşımla konuşuyorum böyle. Bir tane kız geldi. Takipçim galiba, yani beni tanıyormuş. Dedi sen YouTuber mısın dedi. Ben de evet dedim. Ve el salladı. Ben de el salladım gitti. İlk defa böyle bir şey yaşadığım için bunu anlatmak istedim. Ya hep böyle tanıyorlardı. Mesela okulda falan da işte ortaokulda ben seni izliyordum falan lisede görünce şaşırdım diyenler oluyordu. Ama ilk defa hani dışarıdan birisi gelip beni tanımıştı. O yüzden bayağı mutlu oldum. Eğer bu videoyu izliyorsa ona buradan selam yolluyorum. Çok mutlu olmuşum. Ya ben ne yapacağım da bilemedim yani. Kıza böyle saf saf baktım. Ama güzel bir duyguydu. Bu şekilde bunu da size anlatmak istedim. Şimdi o zaman karnemi göstereyim. Evet, mükemmel belgemi göstereceğim şimdi size. Bir saniye. Kimliğimi kapatayım. Seda. Çok iyi bir öğrenci olduğum için teşekkür belgesi aldım arkadaşlar. Şimdi size notlarımı da söyleyeceğim. Not ortalamalarını söyleyeceğim direkt. Bu şekilde.
Notlarım çok kötü değil ama düşük notlarım da var. Yani ortalamam da orta seviyede. Şimdi edebiyat ortalaması 73,5. Almanca 64,75. Tarih 53,75. Din 95,75. Görsel sanatlar 100. Yabancı dil 71,75. Felsefe 87,5. Beden 100. Biyoloji 84,5. Fizik 50,75. Fiziğim çok kötü. Fizikten kalıyordum ama hocaya yalvarmalar sonucunda geçtim. Yoksa belge alamayacaktım yani. Ortalamam yüksek olmasına rağmen. Kimya 74,5. Kimyamda ilk notum bayağı iyiydi. 83'tü ama ikincide 55 almıştım. O yüzden böyle. Matematik 75,5. Bu kadar. Ortalamamda 75,6 binlerdeydi galiba. Lise hayatım boyunca hiç takdir alamadım. Yani 3 yıldır takdir alamıyorum maalesef. Ortaokulda da hiç teşekkür almamıştım. Ortalama hep 94 falan oluyordu. Ortaokulda 93-94. Ama maalesef o günler <laughs> geride kaldı. Lisede asla takdir alamıyorum. Neyse seneye alırım. 12. sınıf alırım. 12. sınıfta alırım diye düşünüyorum inşallah. Belki ikinci dönemde çalışırsam alırım ama çalışamazsam yine alamam. İnşallah çalışacağız. <laughs> Ve 2 hafta 15 tatillik bir tatile girdik. 15 günlük bir tatile girdik. İnşallah tatilim güzel geçer. Full yatarak geçirmem inşallah. Verimli <laughs> geçiririm. Kesin öyle olmayacak da. Hepinizin tatili çok güzel geçsin. Gezin, dolaşın, derslerinize çalışın. Ben de öyle yapmaya çalışacağım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Öpülünüz. Bay bay.